Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Gördüğünüz gibi sarı tonlarına yakın bu sefer de aynı tonların üzerinde giden güzel renklerim var. Çok da şahane bir model çıkardım. Yapımı da gayet kolay yine. E, hoş bir model oldu ama güzel gösterişli bir model oldu. İki tanesini yaptım kızlar ben. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle güzel bir çilek modeline benzettim ben. Çünkü e, duruşu o şekilde oldu. E, dediğim gibi güzel hem de yapımı gayet kolay bir model oldu. Şöyle tutarsam daha net olur sanki. Evet. Modelimiz bu şekilde kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni çok sevindirirsiniz hanımlar. Şimdi hemen sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Ve modelimin yapımına sizlerle birlikte başlayacağız. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battısından sık iğne ile kapattık. Şöyle bir ekranımızda düzeltelim. Net bir görüntümüz olsun. Şimdi hemen başlangıç uç kısmıyla başladım kızlar. Ben araya on tane tığ battısı bıraktım ama siz isterseniz daha fazla da bırakabilirsiniz. Ama bence on tane tığ battı bu oya için yeterli diye düşünüyorum. Şimdi ilk başlarken hemen bir, iki, iki tane zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battısından girip kapattım. bir oldu. Benim elimdeki yanlış tığım kızlar. Evet. Birinci tığ battımızı yaptık. İki zincir çektik. Sıradaki tığ battısına girdik. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından girdim. Kapattım. üç oldu. Şimdi üç tane tığ battımın üzerine ikişer zincir çekerek üç tane daha tığ battısı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. bir, iki, üç yani birinci yaptığımız, ilk yaptığımız tığ battıdan girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. altı zincirle yapmış olduğum yuvaya girip sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane, beş, altı tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Ana yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şu tepeye yaptığım altı zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Biraz yakınlaştıralım. Tepeye girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamın düzünü döndürüyorum. beş zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Ana yuvama girdim.
Kapattım. Bakın yaprağımız oluşmaya başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Yine tepeye altı zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Oyamın düzünü döndürdüm. yedi zincirle yaptığım araya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirle tekrar aşağı iniyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Yine tepedeki altı zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. dokuz zincirle yaptığım aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Aşağı ana yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım ve yaprağımızı oluşturduk kızlar. Yaprağımızın sayısı sabit. üç ile başlıyoruz. üç, beş, yedi, dokuz olarak çoğaltarak yaprağımızı tamamladık kızlar. Şimdi minik bir örümcek yapıyorum. Çok küçük olsun kızlar. Bakın. Şöyle küçük bir örümcek yaptım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir oldu. Aynı boyda bir tane daha örümcek yapıyorum. Tekrar aynı yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Yine aynı boyda. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. üç oldu. Son kez bir tane daha yapıyorum. Yine aynı boyda. Hepsi eşit olsun kızlar. Aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu da dört oldu. dört tane minik örümcek yaptık. Şimdi aynı tığ battısının içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. dört oldu. Şimdi ben burada ipimi koparacağım artık. Siz on tane tığ battısı yapın kızlar. Yani şu kısmını şöyle on tane şuraya tığ battısı yapın. Daha sonra on tane yaptıktan sonra on bir, on bir, on iki, on üç, on dördüncü. on dördüncü tığ battıdan geri dönüp köprümüzü kırıp, kurup modelimize devam edin. Arada on tane tığ battısı kalmış olacak. Kalmış oluyor. Hemen burada ben yeşilimi keseceğim. Çünkü yeşilli işimiz artık kalmadı. Ucunu bulamadım.
Evet, modelimizin çimen ve yaprak kısmını bu şekilde tamamladık. Hemen sarımı alıyorum ben. Şöyle tığıma ipimi sabitledim. Şimdi buraya dört tane bir örümcek yapmıştık bakın. Bunun size bakan tarafı, yani üste gelen ilmeklerini çekiyorum. bir, iki, üste geliyor zaten kızlar, gayet belli size doğru dönüş, dönen ilmekleri. iki, üç, dört. dört tane ilmeğimi çıkardım. dört örümceğimden dört ilmek çıkardım. Şöyle hepsini eşit olsun diye aynı anda çektim ve bıraktım kısa bakın. dört tane ilmek çıkardım buradan. Şimdi birinci ilmeğime giriyorum. Çekeyim şunu. Birinci ilmeğimden girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı ilmeğin içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki ilmeğime geçtim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı ilmeğin içerisine girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yandaki ilmeğin içerisine ilmeği aldım, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı ilmeğin içerisine girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki ilmeğe girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı ilmeğin içerisine girdim, sık iğne ile kapattım. Bu şekilde hem toplama işlemini yaptık, hem de e, ilmekleri toplayarak gittik, hem de çoğaltma işlemi yaptık kızlar. Bir zincir çektim, yani şu kısım şöyle tok duruyor, daha güzel duruyor. Bir zincir çektim, oyamın tersini döndürdüm. İlk yapmış olduğum bakın yuvadan giriyorum. Sanki bulanık mı biraz? Evet. İlk yapmış olduğum yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Şu aradaki geçiş yaptığımız araya giriyoruz üç zincirle. Girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İlmeğimin içerisine yaptım. dört zincirle yaptığım yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Arada geçiş yaptığım, üç zincirle geçiş yaptığım yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İlmeğin üzerine dört zincirle yaptığım yuvaya girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. iki ilmeğin arasındaki üç zincirlik araya girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve örümceğimin üzerine, ilmeğimin üzerine yaptığım dört zincirlik yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Son yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın tersini döndürdüm. Yine şöyle ilk yuvadan girip sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. üç zincir çektim. Son yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Oyamız şekil almaya başladı kızlar. Yine ilk yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. üç zincir çektim. Son yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. üç zincir çektim, son yuvaya girdim, kapattım, ikiye düşürdük. Bir zincir çekip oyamızın düzünü döndürdük. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yandaki yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Bir de zincir çektim ve burada ipimizi keseceğiz artık. Evet. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Gerçekten yapımı gayet kolay kızlar. Hemen beyazımı alacağım. Hemen beyazımı aldım. Şöyle tepedeki en son yaptığımız bir tane kalan yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. üç oldu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Son kez aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Tepeye de minik kipriği ile süsünü tamamladık. Bunu da artık koparıyorum kızlar. Evet, modelimizi tamamladık kızlar. Gerçekten güzel oldu. Ee, yani ütüsüz bile çok hoş durdu. Ee, ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bakın şöyle yazmamızın üzerinde çok şahane duracak bir model oldu. Elimden geldiği kadarıyla da sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Güzel bir ekran resmiyle artık vedalaşmak istiyorum kızlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.